Bir kaza geçirmiş ve araçta sıkışmış. Şu an o görüntüler ekranlarınızda. Araçta sıkışan sanatçı İbrahim Tatlıses'e müdahale görüntülerini arkadaşlarım ekranlarınıza getiriyor. Bodrum'da bir kaza geçirdi, trafik kazası ve araçta sıkıştı. Şu anda da sağlık ekipleri olay yerinde müdahale ediyorlar. Görüntüler ekranlarınızda. Bir trafik kazası ve evet, araçta sıkıştı ifade ediliyor. Haber merkezine gelen bilgiler bunlar. Sanatçı İbrahim Tatlıses Bodrum'da geçirdiği trafik kazasında araçta sıkıştı. Bölgeden gelen görüntüler kendisinin kurtarılma çalışmalarına ilişkin. Bodrum'da geçirdiği bir trafik kazası ve şu anda da kurtarma çalışması devam ediyor. İtfaiye araçları da bölgede. Bir vinç getirilmiş, onu da görüyoruz. Bir trafik kazası. Muhtemel ki yağmurlu bir hava, yol ıslak, zemin ıslak, onu görüyorum. Sanatçı İbrahim Tatlıses Bodrum'da aracıyla bir trafik kazası geçirdi. Ambulans olay yerinde ve araçtan kurtarılma çalışmalarını gördü.